Bu karşılaşma UEFA Uluslar Ligi'nin en kritik maçlarından biri. Almanya ve Portekiz finale yükselmek için Münih Arena'da kozlarını paylaşacak. Maçın önemi, final bileti. Kazanan takım sekiz Haziran'daki büyük finale çıkacak. Prestij mücadelesi. Uluslar Ligi, Avrupa'nın en güçlü takımları arasında rekabeti artıran bir turnuva. Kadrolar genişletildi. UEFA, takımların yirmi altı oyuncuya kadar kadro oluşturmasına izin verdi. Bu da teknik direktörlere daha fazla seçenek sunuyor. Almanya mı, Portekiz mi? Bu dev mücadelede kim öne çıkacak? UEFA Uluslar Ligi yarı final, Almanya vesaire Portekiz, kritik analiz, maçın önemi, Avrupa futbolunun dev kapışması. İki takımın bir araya gelmesi yalnızca bir futbol maçı değil, aynı zamanda taktiksel ustalıkların sahneye çıktığı bir mücadele. Final bileti, kazanan Uluslar Ligi finalinde yer alma şansı yakalayacak, kaybeden ise büyük bir hayal kırıklığı yaşayacak. Milli takım prestiji. Bu turnuva hem Avrupa Şampiyonası öncesi bir prova hem de takımların gelecek jenerasyonlarını test etmesi açısından kritik. Almanya'nın güçlü ve zayıf yanları. Hücum hattı, Jamal Musiala, Kai Havertz ve Florian Wirtz gibi genç yıldızlar Portekiz savunmasına ciddi baskı kuracak. Deneyimli orta saha, İlkay Gündoğan ve Kimmich'in liderliğinde hızlı geçiş oyunlarıyla rakibi zorlayabilirler. Savunma zaafları, Almanya dengeli bir defans hattı oluşturmakta zorlanıyor ve bireysel hatalar zaman zaman büyük tehditler doğurabiliyor. Portekiz'in güçlü ve zayıf yanları, Rafael Leao ve Bernardo Silva'nın yaratıcılığı. Portekiz'in hücum organizasyonları hızlı kanat ataklarıyla Almanya'nın savunmasını test edecek. Cristiano Ronaldo faktörü, yıldız oyuncu büyük maçlarda fark yaratmaya devam ediyor ve bu maçta takımına ekstra motivasyon sağlayacak. Taktiksel disiplin, Portekiz Teknik Direktörü Roberto Martinez, Almanya'nın pres oyununa karşı dirençli bir strateji oluşturmayı planlıyor. Maçın tahmini senaryosu, hızlı başlangıç, Almanya baskılı ve pas oyununa dayalı bir başlangıç yapacak. Portekiz'in kontratak tehdidi, hızlı hücum organizasyonlarıyla Alman savunmasını şaşırtmaya çalışacaklar. İkinci yarıda kritik hamleler, teknik direktörlerin değişiklikleri belirleyici olacak. Uluslar Ligi yarı finalinde kimin kazanacağını düşünüyorsun dostum? Almanya ve Portekiz'in yarı final kadrosunda yıldızlar sahne alıyor. UEFA Uluslar Ligi yarı finalinde Almanya ve Portekiz'in kadroları genişletildi ve takımlar yirmi altı oyuncuya kadar isim yazdırabilecek. Bu, teknik direktörlere daha fazla seçenek sunarak yıldız oyuncuların sahneye çıkmasını sağlayacak.
Almanya'nın öne çıkan isimleri Florian Wirtz, genç yetenek, Almanya'nın hücum organizasyonlarında kilit rol oynuyor. Joshua Kimmich, orta sahada liderlik yaparak takımın oyun kurmasını sağlıyor. Leroy Sané, hızlı kanat oyuncusu, Almanya'nın hücum gücünü artırıyor. Portekiz'in öne çıkan isimleri Cristiano Ronaldo, kırk yaşında olmasına rağmen hala takımın en büyük gol silahı. Bernardo Silva, Manchester City'nin yıldızı, Portekiz'in hücum organizasyonlarını yönlendiriyor. Rafael Leao, Milan'ın kanat oyuncusu, hızı ve bireysel yetenekleriyle fark yaratıyor. Bu yarı finalde yıldızlar sahne alacak. Almanya mı, Portekiz mi?